Bir de piyasaya bakalım. Ece Pulaş var telefon hattımızda. Ece, günaydın.
Günaydın, merhabalar, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Artık haftanın son işlem günündeyiz ama bugüne kadar gelen dalganın yönünü değiştirebilecek bir enflasyon verisi var Amerika'dan gelecek öğleden sonra. İstersen bir değerlendirelim. Önce tabii frankın hareketiyle birlikte dün euro dolarda geldiğimiz seviyelere bakalım. Nereye doğru evriliriz orada? Sonra kur içinde tahminlerini almak isterim. Söz sende.
Evet, dün İsviçre Merkez Bankası'nın sürpriz kararının ardından tabii ki piyasalarda bir şok etkisi yaşandı. Ancak biz Euro frank tarafında zaten 1.20 seviyesinin öneminden bahsediyorduk her zaman. Çünkü geriye dönüp baktığınız zaman hani 2012 yılından 2015 yılına kadar 1.20-1.24 bandında seyreden bir Euro frank görüyoruz. Ve en son 2011 yılında da Euro frankın fiyatının birlere kadar düştüğünü görüyoruz. Bu anlamda 1.20 seviyesinin aşağı yönlü kırılması durumunda gerçekten bu seviyelere kadar gerileme olabileceğini biz Işık Menkul olarak dönem dönem hatırlatıyorduk aslında. Zaten zamanlaması biraz sürpriz oldu İsviçre Merkez Bankası'nın kararında, ancak bu seviyelerin yeniden görülebileceği tahminlerimiz doğrultusundaydı. Tabii buna bağlı olarak Euro dolarda beklediğimiz 18'in altında gerçekleşecek olan büyük dalgalı hareketler dün gerçekleşmiş oldu. İsviçre Merkez Bankası'nın kararıyla beraber Euro dolarda biliyorsunuz 1.15-50 seviyesine kadar hızlı bir gerileme söz konusu oldu ve bugün de ancak 1.16-20 seviyelerine kadar toparlanabildiğini görüyoruz paritenin. Global anlamda hem ABD hem Avrupa tarafından ard arda olumsuz haberlerin gelmeye devam ettiğini görüyoruz. Bilhassa İsviçre Merkez Bankası kararıyla birlikte Avrupa Merkez Bankası'nın 22 Ocak'taki toplantısıyla beraber tahvil alımı başlatmasının neredeyse kesin olduğunu düşünmeye başladık biz. Bu anlamda Euro dolarda aşağı yönlü hareketin devam etmesi söz konusu olacak diyoruz. Yani büyük ihtimalle 1.15'in altına da sarkan bir Euro dolar görebiliriz önümüzdeki hafta. ABD tarafına baktığımız zaman ise borsaların dün yine değer kaybettiğini görüyoruz. Çünkü bankaların açıkladığı zayıf sonuçlar, yatırımcıların risk iştahının kesilmesi, küresel ekonomideki genel zayıflık ABD'deki şirket bilançolarına etki edebilir gibi endişeler de söz konusuydu. Aynı zamanda ham petrolün değer kaybetmesi, enerji hisselerinin de değer kaybetmesinde etkili oldu ABD kanadında. Bu anlamda ABD'den de ard arda gelen olumsuz verilerle beraber doların da değer kaybetme eğilimi içerisinde olduğunu görüyoruz. Bugün dediğim gibi enflasyon verisi var. Enflasyon verileri de aynı zamanda beklentiler doğrultusunda gelirse kötü gelecek gibi gözüküyor.
Evet.
Dolar TL'nin değerine baktığımız zaman dün ABD borsalarındaki zayıflık nedeniyle biraz dolar TL karşısında güçlü kaldı.
Ancak 2.30 bandında seyrediyor. Bugün içerisinde yine doların değer kaybettiği ancak dolar karşısında euronun da daha fazla değer kaybettiği bir gün yaşayabiliriz ve haftayı böyle kapatabiliriz diyoruz. Önümüzdeki hafta genel olarak yine merkez bankalarının politikalarını da takip etmek üzere küresel anlamda hem euro hem doların değerinde düşüş, ancak altında sığınılan liman anlamında biraz yukarı yönlü hareketin devam etmesi beklentilerimiz doğrultusunda.
Evet. Ece, çok teşekkür ediyorum notların için.